Bir soru sordum. Ejderha. Mavi şimşeklerde. Dedim ki kendini benim yerime koy. Sen benim konumda olsan, benim gücümde olsan, bu telefonla sen kendinle konuşur musun dedim. Konuşmam dedi. Peki dedim, evin varsa araba, evini satıp Adana Demirspor'a verir misin? Veremem dedi. Ben şu anda oturduğum evi Adana Demirspor için vergi dairesine ipotek etmiş bir adam. Benim lüksüm olan yatımı satmışım. Adana Demirspor'a koymuşum. Benim yedek arabamı Maybach 560'ı satmışım. Adana Demirspor'a koymuşum. Hangini şimdi benim kadar Demirsporlu diyebilirsiniz? Ama diğer o taraftar liderleri var. Taraftarları yanlış yönlendiren. Kendi paraları için, kendi gelecekleri için kalkıp Adana Demirspor umurlarında değil ki. Maalesef bu ergenleri, o gençler yanlış yönlendiriyorlar. Onlar da canı sağ olsun, hiç önemli değil. Kalkıp statta para nerede diye, para nerede başkan diye tezahürat yaptılar. Ulan ey vicdan, Adana Demirspor'da para mı var? Yani para nereden anlamı biliyorsun değil mi? Parayı çalıyorsun diye demek istiyorlar. O söylenenler hiçbirisine hakkımı helal etmiyorum. Ulan gider belli, gelir belli. Parayı veren ben. Hasan Şaş Efendi diyor ya, tek başına yönetiyor. Tek başıma yönetirim. Ben senin gibileri de çok yönetirim. Haddini bil Hasan Şaş. Adana'ysan Adana'ya sahip çık. Sen Adana'ya ne yaptınız? Bir söyleyin bakalım. Adana dışında oturan Adanalılar ne yaptı Adana'ya?
Evet.
Adana'da oturan iş adamları Adana'ya ne yaptılar? Allah'ın sirklisi kalkıyor geliyor. Adana Demirspor'u 26 yıl sonra Süper Lig'e çıkartıyor. İlk sene 9. oluyor. İkinci sene Avrupa'ya götürüyor. Tarihinde gitmemiş Avrupa'ya. Avrupa'ya götürüyor. Ulan başka bir şehirde olsak heykelimizi dikerler 10 tane. Ya Avrupa'ya gittik bir tane iş adamından, bir tane belediyeden Avrupa'da başarılar dileriz diye bir pankart yapmadılar ya. Şimdi Avrupa'ya gitmesi, Süper Lig'de olması kime faydası var Adana Demirspor'un? Herkese faydası var, bir tek bana faydası yok. Parayı veren enayi Murat Sancak. Birisi yazmış bana, ya Araplardan birisini bulamadın mı Araplara satsaydık? Dedim Allah bir tane, ben Arap kökenli bir adam. Ama Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaktan onur ve gurur duyan bir adam. Birçok milliyetçiden de daha milliyetçiyim yani.